Arkadaşlar merhaba. yirmi Haziran iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi D A P Gayrimenkul'ün bir haberi kapta paylaşıldı. Bunu sizlere aktaracağım. Bedelsiz sermaye artırımı hak kullanım işlemleri için başlangıç tarihi açıklandı arkadaşlar. Bu tarihi hemen sizlere söyleyeyim. Yarın arkadaşlar bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi yirmi bir Haziran iki bin yirmi üç. Bu açıklama bugün kapta saat on üç otuzda paylaşılmış. Şirketin mevcut sermayesi iki yüz milyon T L, ulaşılacak sermayede üç yüz seksen beş milyon T L olacak arkadaşlar. Kar payından bedelsiz pay alma oranı yüzde doksan iki buçuk arkadaşlar. Kar payından bedelsiz pay alma tutarı da yüz seksen beş milyon T L. Bedelsiz pay alma kullanım başlangıç tarihi de yarın yirmi bir Haziran iki bin yirmi üç arkadaşlar. Bu bedelsiz pay miktarları ile ilgili hesaplamanız için videonun yorumlar kısmında bir link bırakacağım arkadaşlar. İsterseniz hisselerinizi oradan hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. D A P Gayrimenkul'ün da bir fiyatına bir bakalım. Şu anda elli dört nokta dört T L'de yüzde bir bugün düşüşte. D A P Gayrimenkul on Mayıs'ta otuz dört nokta sekiz T L'yi görmüş. Yani şurada geçen kırk bir günde hisse yüzde elli beş yükselmiş arkadaşlar. Yani şu anda hissenin bulunduğu seviyeler şurada tarih iki Mart, bir Mart, sonra yirmi Mart iki bin yirmi üç. Buralarda hissenin daha üstüne atamadığı seviyelermiş arkadaşlar. Şurada on beş Haziran iki bin yirmi üçte hisse elli beş T L'yi geçmiş. Hatta şurada tarih on altı Haziran iki bin yirmi üçte altmış iki T L'ye kadar çıkmış. Sonra hisseyi elli dört T L'ye kadar düşürmüşler arkadaşlar. üç işlem gününde hissede yüzde on üç nokta altılık bir düşüş yaşanmış. Şuradaki on altı Haziran'da görmüş olduğu zirveye göre arkadaşlar. Bu hissede zirve dokuz Aralık iki bin yirmi ikide görülmüş. seksen T L görülmüş arkadaşlar. seksen T L. Yani eski zirvesine ulaşması için bu hissenin yüzde kırk yedi yükselmesi lazım. yüz doksan üç gün önce bu hisse seksen T L'yi görmüş.
Yani borsaya yatırım yapıyorsunuz. Şu anda hissenin fiyatı mesela bakıyorsunuz yirmi dört Ekim iki bin yirmi iki yılındaki fiyatlarında gerçekten çok üzücü. Yani şu algıyı oluşturmaya çalışıyorlar insanlarda. Uzun vadeli yatırım bakmayın. Oyun gözüyle bakın. Bu algıya kapılmayın arkadaşlar. Gerçekten büyüyen şirketlere uzun vade yatırım gözüyle bakmaya çalışın. Tabi burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar ama inanın şu süreçte borsa üzerinde o kadar oyunlar oynadılar ki yani, yani yatırımcıyı bıktırmak için yok bayram geliyor, yok seçim var, böyle saçma sapan bahanelerle bir algı oluşturarak insanları borsadan soğutmaya çalışıyorlar diye düşünüyorum. E, tabii üzücü bunlar arkadaşlar. Düşünün, yatırım yapıyorsunuz ve bir senedir zararda bekliyorsunuz. Bu gerçekten çok üzücü. Umarım önümüzdeki süreçler daha iyi olur. D A P Gayrimenkul'le alakalı kapta paylaşılan haberi aslında sizlerle paylaşmak istedim. Bedelsiz sermaye artırımı hak kullanım işlemleri başlangıç tarihi, bu tarihi sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu videoda anlattığım yatırım tavsiyesi değildir. Şirketlere ait haberleri kanala abone olarak kanaldan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.